Hepinize merhaba arkadaşlar, Kral Ahmet kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte YouTube'da gülmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar bu arada kapı çaldı, ben kapıya bakıp geliyorum. Kim o? Ablam da arkadaşlar ama geri geldim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da gülmeme challenge videoları izleyeceğiz. Ama bu nasıl bir tür videolar? Yani nasıl bir tür? Antep dublaj arkadaşlar. Tabii ki de Antep dublaj. Evet arkadaşlar. Buraya hemen bir dakika. Buraya hemen Antep dublaj yazıyoruz. Antep dublaj zaten çıktı arkadaşlar. Evet, iki, iki gün önce video atmış ama biz hmm, şey dinleyeceğiz arkadaşlar. Ne dinlesek ki? Hepsi birbirinden komik ama şu P U B G olan olan videosunu izleyeyim.
Herkese merhaba dostlar. Bugün Saplama Cesim'le beraber yeni bir P U B G videosuyla daha karşınızdayız.
Saplama Cesim.
Cesim, adamları şakşaklamaya hazır mısın dayısı?
Hazırım abi, saplayalım şunlara.
Ay, Allah'ına kurban lan deli. Evet dostlar, videoya geçmeden önce like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yer bakayım.
Abi aşağıda silah var mı abi?
Vallahi kardeşim ben de zaten P doksan buldum yani. Adamlara beddua etsek daha çok hasar yerler Allah'ıma.
Abi adamlar
Bu arada arkadaşlar ben böyle şey saplama cisim dedim ya, onda gülmedim. Yani biraz kıkladım. Ama onda gülmüş sayıyorum. Yani kendim gülmüş sayıyorum. Ama bu <laughs> ama bu video olduğu için yani yine de sayalım arkadaşlar. Yine de güldük yani. Orada bir gülme hevesi yaşattık yani. Saplama cisimle alaka.
yukarıda abi, yetiş abi.
Evet dostlar, midesi hassas olan arkadaşlar bundan sonrasını izlemesin. Çünkü boku da bileceğim.
<laughs> Arkadaşlar ben bu videoda kendimi tutamayacağım. Gerçekten şu gülmeme videolarını yapamıyorum. Bak ağlama ağlamama challenge videosu ağlamama challenge videosunu başarabildim. Çünkü e, bir her hepsi birbirinden duygusal ve ağlatıcıydı. Ama ben kendimi tuttum. Ben orada taş gibiydim. Ama bunda Tuz veya buz gibiyimdir. Bilmezsiniz siz benim şeyimi. Gülme hevesimi.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Şak! Yer misin yemez misin? Yer misin yemez
Arkadaşlar ben bu şeyine gülmedim. Ben bu <laughs> yer misin yemez misin? <laughs> Yer misin yemez misin şeyine gülmedim. Orada ilk önce bokun, bokunu böleceğim dedi ya. Onun için hepsi, hepinizden özür diliyorum. Böyle küfürlü videolar açmak istemezdim sana. Ay, böyle küfürlü videolar açmak istemezdim size. Bu, bu arada şey az önce sana dediğim için özür diliyorum yine tekrardan. Böyle videolar açmak istemezdim size ama gülmeme challenge olduğu için <clears throat> komik videoların içinden veya dışından çıkmamız lazım. O yüzden videoya devam ediyoruz.
misin? <laughs> A gitti.
Sen adamsın abi.
Estağfurullah kardeşim, çok şükür adam delim.
Orayı bir daha dinleyelim arkadaşlar.
Şak! Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin?
Arkadaşlar baştan bir daha izleyelim.
Herkese merhaba dostlar. Bugün Saplama Cesim'le beraber yeni bir P U B G videosuyla daha karşınızdayız. Cesim, adamları şakşaklamaya hazır mısın dayısı?
Hazırım abi, saplayalım şunlara.
Ay Allah'ına kurban lan deli. Evet dostlar, videoya geçmeden önce like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yer bakayım.
Abi aşağıda silah var mı abi?
Vallahi kardeşim ben de zaten P doksan buldum yani. Adamlara beddua etsek daha çok hasar yerler Allah'ıma.
Abi adamlar yukarıda abi, yetiş abi.
Evet dostlar, midesi hassas olan arkadaşlar bundan sonrasını izlemesin. Çünkü bokunu bileceğim bunları.
Nedir ya? Ya dejavu
<laughs> Arkadaşlar beş hakkım vardı. Bir tanesi gitti, dört hakkım var. Eğer bu dört hakkı da kaybedersem maalesef videoyu bitirmek zorunda kalacağım.
oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Şak! Yer misin yemez misin? Yer misin? <laughs> A gitti.
Sen adamsın abi.
Estağfurullah kardeşim, çok şükür adam delim ya.
Abi aşağıdalar abi, ayak izi var.
Bir dakika kardeşim, keleşi çektim. Dur, tektaveleri bir mahvedeyim ben, dur. Dara kardeşim dara. Dur, dur, dur.
Boşa yaşıyoruz ama.
Kardeşim Arda iki üç tane mermi yedim şimdi. Allah var, adam bana iyi çek diyor. Yani bir tane daha yeseydim anamın <coughs> besleme çantası hazırladığı ana gidebilirdim yani.
Abi gelsene, adam bitmedi ya.
Oğlum bir sargı
Arkadaşlar üç hakkım kaldı çünkü güldüm.
Yani siz duymamış olabilirsiniz ama ben kendim duydum. Üç hakkım kaldı.
Döneyim de gelim, rezilliğimi görmeyeyim mi? Hele bak mermi yere yara bandı yapıştırdık ya.
Abi sen gelene kadar adamlar beni safinaz gibi eder.
A few moments later.
Kardeşim A bitti gelim ha, dur az kaldı.
Abi neredesin? Gözünü seveyim senin ya. Adamlar bana dinlene dinlene sıktı abi. Oğlum burnum kanıyor lan.
Bağırma lan psikövüt çocuğu. Gelim işte ha dur. Cesim oğlum adam kolumu ısırmış la, şimdi sararken gördüm. Hayvan eti yemiş la bunlar. Tam boklarmış la bunlar.
<laughs> İki arkadaşlar, video bitecek galiba. İkiye.
İnsan derler yorum.
Gülmemeye çalışacağım.
Aa bak bak bir tane cello burada. Dri, dri.
Arkadaşlar şöyle bir hakkımız olsun mu? Eğer ben bu videoda gülmezsem bir hakkım geri gelecek. Yani şimdi Roblox veya Brawl Stars'ta hani kimseye sataşmayınca canımız geri geliyor ya. Onun gibi. Eğer bu videoda gülmezsem bir dahaki videoda yani üçüncü hakkım tekrar gelecek. Onu da baştan söyleyeyim, söylemiş olayım.
<laughs> daha, daha sağa sola bak. Kim sıkıyor acaba?
Bir dakika, orada ne dedi ben anlayamadım. Çok anlayamadım arkadaşlar. Anlayanlar yoruma yazmış. Anlayanlar yoruma yazmayı unutmasın.
<laughs> Gitti. Fukara sürü kırdım abi adamı. Cesim kardeşim çatıda bir tane adam var galiba. Yere iki kişiye bir kişi dalar. Nasıl olsa adam deli yani. O şe şe.
Girdim abi, adam burada abi.
Beline vurdum beline.
Adam mısın lan sen?
Cesim bak kulağım çınlıyor bak. <laughs> Ad adam küfür ediyor yani.
Bak, oradaki insanı göremedim ben.
<laughs> Gitti. Fukara sümüğü gibi yere yapıştırdım. Cesim kardeşim çatıda bir tane adam var galiba. Yere iki kişiye bir kişi dalar. Nasıl olsa adam deli yani. O şe şe.
Girdim abi, adam burada abi.
Beline vurdum beline.
Adam mısın lan sen?
Cesim bak kulağım
Ya arkadaşlar gülmemeye çalışıyorum ve bir hakkım kaldı. Vallahi video bitecek.
çınlıyor bak. <laughs> Ad adam küfür ediyor yani bize kesin neyse.
Tamam ya.
Bir şey olmaz ya. Aa bak beni görme. Gittim sana.
Abi, a- abi, abi domaldım ben, gel abi.
Cesim kardeşim. Cesim'i seklave gibi etmişler. Küladı üstünde ters dönmüştü. İntikamını almalıyım. Cesim dayısı bu adamlar neyle sıkıyor böyle? Abo. Kafamızı kaldırsak cıvık yumurta gibi olacak lan.
Abi yardım kiti var mı ya?
Cesim ölüm döşeğinde bile yani acı oğlu açlığından ödün vermiyorsun kardeşim. Yani bu yüzden seviyorum işte seni. Aa, adam indi adam. Allah ekber seni. Yanıyorum. Yanıyorum Allah'ım. Aa gitti. Kabardı. <laughs>
Abi bizim binaya iki kişi girdi abi.
Yapma ya.
Abi ben karşıya yatıyorum. Sen
Arkadaşlar bu arada kırk sesi çıktıysa o gülme sesi değil. Yani gülmemek için kendimi zor tutuyorum o derece.
O yüzden öyle yaptım. Yani gülmedim. Gü- gü- gülmüş sayanlar yani gülmedim arkadaşlar. Sadece gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Çünkü bir hakkım kaldı. Bu bir hakkı da eğer e, yenilgiye uğratırsam maalesef videoyu kapatacağım.
Orada bekle abi.
He abi ben pustum adamlar sana soksun demenin kibar yolu abi yani bu.
Estağfurullah abi ya.
Abi bir tane daha aşağı indi abi. Dur bir dakika ses kasayım. Oğlum bu adamlar konduram giymiş la akıl fukaraları. Allah!
Abi aynı öyle dur abi.
Niye kardeşim adamlar daha iyi saplasın diye mi? Adam ne? Aa! Cesim adam geldi kardeşim.
Sık abi sık sık abi. Aa yetti abi tamam.
Allah'ım yeter artık ya. Değişir. Kafam gitti.
Abi.
Şengüller Otomotiv.
Abi.
Gelin kaskonuzu yenileyin. Sizin malınız bizim malımız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi ben kendimi gülmüş sayıyorum ama videoyu kapatın demeyin. Videoyu kapat demeyin hemen. Şöyle bir şey olsun mu arkadaşlar? Em, em, bi- bilmiyorum yani. Em, üç tane beş hakkım olsun. üç tane. Ama öyle de olmaz yani. Ben kendi kurallarıma uyuyorum arkadaşlar. Video benim yani. Tamam arkadaşlar. üç tane beş hakkım olsun. Birinci beş hakkımdan bir tane kaldı ve o gitti. İki, ikinci beş hakkım.
Abi iyi misin?
Bir dakika göbeğim düştü benim abi. Aa, adam geldi.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım.
Allah'ın ekmeğini yedim. Ee, abi bu ne Heyecanlı oldum ya.
Karar ver diyenler olursa da yani kararı tam arkadaşlar kararım bu.
Cesim adamın eline pompalı aldı.
üç tane beş hakkım var.
Salih Amel gibi oldu.
Şu an bir tanesi gitti.
Sonuç olarak yemedin abi.
İyi dedin dayısı. Bu yaşa kadar zaten şans eseri geldik.
Ne kadar boş yaptım.
Ölürsek de zaten çok büyük bir kayıp olmaz. Abi bak nereye bakayım sen nereye? Ee?
Allah yandım.
Cesim.
Yattım Allah kaldır beni.
Bu tarafa gel kardeşim.
Abi adam inebilir dikkat et.
Kimsiniz lan?
Ne diyorsun? Ya, ne? Sen şimdi nane yemedin mi? Ee? Abo Cesim iyi ki gördük de kardeşim. Adam pembe kilotla canımızı alacaktı le. Delikanlıymış gerçekten de.
Bu semtin oğlancıları meşhur abi dikkat etmek lazım. Abi a- abi adam geldi.
Le yine mi bu seklave geldi? Ee? Beli erkekti beli. <laughs> Yaptı.
Abi bugün makine gibisin ya.
Eyvallah dayısı, saplamak benim işim biliyorsun yani. Oğlum araba geldi araba Cesim.
Gördüm abi.
Ha.
Elimize hep dayı.
Vırı. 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 Evet arkadaşlar eğitilmez e, kolsuz bir adam müsveddesi olduğumu bir kez daha kanıtladım. Yediğim yemekler haram olsun bana.
Abi.
Bir tane yedim Cesim.
Abi iyi misin abi?
Bir tane yedim kardeşim. Bir dakika kardeşim parmağımın teki uçtu. Şunu bir yapıştırayım dur. Bak adamlar da kalorifer girdi ya.
dört hak.
Bok oğlu boklar sanki mazot parası İskender veriyor.
Güldüm ya, dört hakkım kaldı.
Abi adamlar durdu abi hadi.
Abi bugün bu sargı bezi benim anamın beledi ya. Kardeşim bir tane dur bir dakika soğuk, bir tane soğuk algınlığı ilacı içeyim ben. Mermi yiyince ateşim çıktı lan sanki. Yanımızda su da yok ya boğazımıza takılacak Allah. Evet arkadaşlar bundan sonrasını midesi kaldırmayın adamlar izlemez. Çünkü bunları bokuna belirleyeceğim abi.
Abi adam geliyor pustum ben orada bekle abi.
<laughs> üç hakkım kaldı.
Ben bu filmin sonunu biliyorum abi. Adam geldi kardeşim.
Götüm Cesim.
Aldım abi, tamam abi. Abi dayan.
Adamlar hep bana vuruyor lan. Mazlum muyum lan ben?
İki hak güldüm çünkü.
Gargamel'in kardeşi miyim ben abi? Çiçek ablası mıyım lan ben?
Abi tamam dur, sakin ol. Geçti abi, tamam.
Vallahi geçiren geç.
Arkadaşlar ya bir yukarıdan bir şey geldi de ona baktım. Çok pardon.
Geçirdi kardeşim. Ben bugün bol aldım. Bizim kardeşim şaka maka burayı mezbaneye çevirmiş lan. Yuh. Aa bunda iyi mallar varmış yorum.
Abi adam iki yüz otuz yönünde.
iki yüz otuz neresi oğlum bak A Q'm yetmiyor dur. Bir dakika. Aa, aa botmuş ya.
Bir lira var mı be abi?
Oğlum dur. Git lan şuradan. Bana bak bir, bir lira var mı diye. Ben yirmi beş kuruş için mermi atar mermi yerim ya.
Trendyol'dan en trend ev ürünleri evine çok yakışacak. Mobilyadan dekorasyona, ev tekstilinden züccaciye ürünlerine süper fırsatları yakala.
Arkadaşlar şu reklamları çok sinir oluyorum ya.
Karacan değil ki çıkarıp veresin kardeşim.
Abi adamlar karşı evde abi.
Bunlar sen al abi. Ben yoruldum ya.
Aldım abi, aldım.
Cesim kardeşim şu çeyrek kilolu sen al abi. Benim alt takımlar sağlam, bana gerek yok. Oğlum hani adam kalmamış burada.
Abi.
Yanır valla.
Abi eğil kalkma abi, geliyorum abi.
Yanır valla. Cesim.
Abi dayan abi.
Bu oyunda beni de seklave gibi etmişler. Yömyesini alamamış kahpe gibiydim. Hem canım yanıyordu hem de bedavaya gitmiştim. Kardeşim delirdim ben. Al, bu saatten sonra Allah herkese yardım etsin dayısı. Aa bak. Drink. Drink.
Abi isminizi bilmiyorum, kusura bakmayın da yani. Bokunuzu yiyeyim abi.
Cesim. Oğlum bombam kalmamış ya. Ya sabır ya Allah.
Ne kadar terbiyesiz bir montaj bunlar ya.
Acaba sis bombası içeri atsam dumandan boğulur mu lan? Oğlum bu sandıklar neymiş ne böyle? Yuf.
Bakayım hele abi, rengi neymiş?
Vallahi çok terbiyesiz arkadaşlar.
Oğlum gel böyle hemen git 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 yürü. Başka bir şey olsa böyle koşa koşa gelmez. Oğlum bırak bırak.
Ben adam değil miyim ya?
Allah Allah. İçindeki hepsini aldın ya. Oğlum orada kal la gelme. Yürü.
Abi bir tane ben de alayım ya. Takım oyunu değil mi bu? Ayıp ediyorsun ha. Allah belanı versin abi ya. Abi. Bu kadar erken olacağını bilmiyordum ya. Bedduam tuttu ya.
Cesim oğlum sen ermiş misin lan?
<laughs> Bir hak.
Sandıktan buldum.
Bir hak.
Vallahi kalbimiz temiz abi, ne yapalım?
Babana rahmet kardeşim. Sen gene de sakin ol. Boş ver. Oğlum bu adam nerede ya? Kondura İsmet gibi geziyip göremedim bir türlü ya. Allah Allah. Aa! Elimize het kayısı. Drink.
Helal abi. Abi arkadaşı da vardı ha.
Bu da gitti bu da. Aa, oğlum bunu kim vurmuş lan?
Ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim. Vallahi billahi.
Kardeşim uçan malafa saldırısı yapacağım bunlara. Şak! Aşağı inerken indirdim kendini aşağı inerken ha. O, o nerede? Gel gel buraya gel. Pa, pa. Patlattım kendini. <laughs>
Abi burada da adamlar var. Aldım abi.
Yettim dayısı.
Abi.
Allah.
Abi iyi misin?
Allah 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 bu nasıl sevmektir?
Ne oldu ya?
Allah Allah bu nasıl gülmek?
Abi manyak mısın ya?
<laughs> Tamam kardeşim.
Arkadaşlar bu son durdurmam. Bir hakkım daha gitti. Evet arkadaşlar. Birazdan yani hatta şimdi son beş. Son beş dedim arkadaşlar. Daha hak almayacağım arkadaşlar. Çünkü bu son hakkımdı. Bir hakkımı da kullan.
Bir hakkımı da kullandım ama o da yenildi. İkinci hakkım da e, ikinci hakkım da şey yenilgiye uğradı ve son hak arkadaşlar. Son hakkım kaldı. Son beş hak. Haydi bismillah. İnşallah buna kaybetmeyiz.
Kendime geldim bir an şok geçirdim. Dur. Belime sağlam yedim yorum. Belim buz gibi oldu la aynı.
Abi sargı bezi varsa dön hemen abi.
La git oğlum git. Sargı bezi rezillikten başka bir şey değil ya. Sağlık çantam var Allah'tan. Cesim ayak sesi geldi kardeşim. Bu deyyusları şakşaklamak artık boynumun borcu oldu kardeşim. Giriyorum ben. Hakkını helal et Cesim.
Niye vuruyorsun? Kaç yaşında adamım ben? Ben yatıyorum ben de.
Öyle böyle sıkılmaz, böyle sıkılır dayısı. Beli erkildi beli. Diğer Seklavi nerede kardeşim? Aa. Çe. Çe. <laughs> Patladı. Arkadan vurdum gene nereden geldiğini bilmedim. Şerefsizliğin bacısı gibiyim ya.
Abi karşı tarafta da adamlar var abi.
Ne oğlum bu adamlar yerden mi çıkıyor? elli tane adam vurduk. Aa bak. Zıy. Zıy. <laughs> Patlattık civcivi. <laughs> Daha bir de civciv kıyafeti giymiş ya. Ya sabır yallah.
Abi sanırım biri yine eve girdi abi.
Bu sefer direkt dalacağım abi. Aa, aa. Allah ekber yedim seni. Ee? Oğlum babadan olan... Ne oluyor lan? Ha? Cesim. Ben bir de yedim, sen devam et kardeşim.
Giriyorum abi.
Nerede o Seklabeyler nerede? Ee? Oğlum ben bu milletin anasına mı sövdüm bilmiyorum bak. Gelen bir kere bana saldırıyor ya. Bolaldım dinimi imanıma ya. Eh, gene bir sargı bezi kalmış abi benden. Artık rulosun üstüne oturup kurtulacağım yani.
Abi evin camları patladı abi.
Oğlum camcıyı çağırak diyeceğim de yani camcıyı da öldürdüler. Şimdi ayıp olur adama.
Abi içeride adamı bulamadım ya.
Aa.
Ayaklarımızın haline bak. Adamlarınız bizi öldürdü. Yazıktır, günahtır abi.
Cesim. <laughs> Oğlum adamın ayaklarına mı sıktın lan? Adamın ayakları balcan gibi olmuştu aynı. Ha bak karşıda bir tane hacı yatmazı var bak. Dırı. Dırı. <laughs> İçeri girerken sonra beline çektim beline. İçeri girerken.
Abi, abi burada çatapat var abi.
Yettim dayısı. Şe. Şe. Oğlum bu Seklave'yi üç sefer mi vurduk la? Arlan mı ya bu? Oy sargı bezi var ya öldürdü beni. Ah, ah, Cesim. Yere yat kardeşim yere yat. Atıyorlar bize.
İyi misin abi?
Allah kardeşim kulağımın arkasına yedim ya iki tane mermi. Epirmiş karpuz gibi oldum aynı. Allah Allah gene sargı bezi. Öldü mü ya?
Al abi, sağlık çantası attım abi.
Oğlum dünyanın sonu mu geliyor la? Cebinden bir şey çıkarmazdın abi sen. Cesim iyi misin kardeşim? Ateşin falan var mı?
Abi iyiyim ya, abartma ya.
Oğlum yoksa çantanın içi boşmuş demezsin sen ha. Dolumuş da Allah Allah. Şaşırdım Allah'ıma.
Abi borcunu ödeme vakti, sıkıştırdılar beni abi.
Yettim dayısı. Dayan kardeşim dayan.
Abi korkuyorum abi.
Geldim abi. Abo gitti.
Aa, abi abi.
Oğlum daha bunlar beni tanıyamamış ha. Cesim'e karışmayın. Öldürürüm lan sizi. O Seklavi nereye gitti? Nereye gitti nereye?
Abi ben öldüm abi.
Benim üstüme kimse karışamaz lan.
Abi sen beni bırak, devam et abi.
Bırakamam lan seni. Belki mermi yedik. Belki belimiz ergildi ama arkada hiçbir zaman adam bırakmadık lan. Şimdi de bırakmayacağım lan. Ölünü götüreceğim kardeşim ailene. Abo. Kardeşim bırakıyorum. Alana öleceğim yoksa.
Nereye?
Allah'a emanetsin, hadi görüşürüz.
Abi ya.
Kardeşim bilerek öldüm bak sen sen nefes almazken benim nefes almam bana haramdı kardeşim. Yoksa ölmezdim bileyim beni. Ama bu saatten sonra Allah herkese yardım etsin kardeşim. Allah'ım dedi o. Eceliniz geliyor, eceliniz. Cesim kardeşim paraşütü açmayayım kafadan gireyim adamlara neyse. Otomatik açım daha yoksa açmayacaktım.
Abi adamlar sağ tarafta galiba.
Bir dakika kardeşim oğlum bu benim lootum değil mi lan? Allah Allah. Kardeşim bir nevi bendekini bana koydular şu an. Ben tuhaf oldum ya.
Abi adamlar sıkıyor abi, gel zor kaçtım abi. Bin gidelim abi.
Oğlum kaçmak erkekliğe sığar mı lan he? Bir yere gitmek yok dayısı. Çatışacağız.
Abi kafa ne ya abi, kafa ne? Ha, aldım tamam abi.
Kardeşim kaçmayak demiştin ya. Bin gidek ya yapış da gidek. Yani erkekliğin yüzde doksanı kaçmak derler abi. O yüzden biz de şu an taktiksel olarak buradan uzaklaşalım yeri.
Bence de abi en hayırlısı olacak.
Yeri bakayım. Obo.
Abi sana mı değdi?
Yanıyorum. Yanıyorum Allah.
Kim sıktı lan he?
Kardeşim arada bir tane yedim.
Sesi geldi abi.
Beleşten bir tane yedim abi.
Kafanın sesini ta ben duydum ya.
Kardeşim tarih her zaman cesurları yazar. Biz de tarih kitaplarına iki tane dümbük olarak yansımak istemiyorum. Bundan uzun sıcağım o yüzden. Teki gitti. Çenesi kırıldı. Diğeri nereye gitti lan? Cesim. Kardeşim son iki kişi kaldı. Allah'ını seversen bu sefer plan yapmayak. I Q'muz eksi iki olduğu için bünyemiz kaldırmıyor yani. Cesim elimize hep dayısı. Three. Three. Evet arkadaşlar kolumu satlığa koyacağım yarın. yirmi beş kağıda koyacağım yani beş kağıt da pazarlık payı olsun. Sahibinden temiz nişan alamayan kol. Yani yirmi beş kağıda ne geliyor yani? Yani alın kapının altına falan koyarsınız. Yani ceyran yaptığında kapı kapanmaz yani. Bir boka yarar belki.
Abi sıkıyorlar abi.
Bir dakika kardeşim arkalarından dolandım. Hesaplarıma göre e, şu evin arkasında. Oğlum hesabın doğru çıktı Cesim. Şaşırdım abi hesabın doğru çıktı. Sekta Bey'in teki gitti abi. Diğer nerede? Dur bakayım ha. Zing. Zing ay gitti kardeşim. <laughs> Gitti.
Helal olsun abi. Adamsın sen ya.
Bu iş bu kadar işte kardeşim. Verdiğim hasara bak. <laughs> Adamları felç etmişim ya. Neyse arkadaşlar bir P U B G videosunun daha sonuna geldik. Daha fazla P U B G videosu gelsin istiyorsanız like tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir cavurdatma videosu.
Evet arkadaşlar, ben de bir videonun sonuna geldim. Eğer daha çok böyle Antep dublaj videoları istiyorsanız kanala like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum, ya <clears throat> yorum yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu video böyle sürdü. Çünkü em, <clears throat> deminden beri kendime beş hak verdim. Yani ilk önce tek beş hak verdim. Sonra da em, Yani sonra üç hak verdim ve bu üç hakkında hepsini bitirmiş oldum. Tabi dört hakkım kaldı. dört hak, dört hakta gülmedim. Başarabildim bu videoyu da. Ama iki hakkım yani iki hakkım hala geride duruyor. Yani yenilgi uğradı onlar. Ama son dört ama son beş hakkı kazandım. Evet arkadaşlar, video kısa sürmüştür. Ben ben de bilmiyorum ama siz yine de yaptıklarımı, dediklerimi yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ve çok seviyorum. Görüşürüz.